Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, farklı, bugün de e, evcilik oynuyoruz kardeşimle beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Barbie'lere soracağız. Bakalım ne yemekleri istiyorlar, ona göre masaya koyalım. Barbie'ler ne istiyorsunuz? Ben hamburger istiyorum. Ben, ben de bir tane patates istiyorum. Ben de dondurma. Ve ben de
Sen de dondurma istiyorsun.
ben, ben de kola alayım.
Ama ben
Ben ben dolmalık biber alacağım. Ben de mısır alacağım. Yanına da kola istiyorum. Tamam. Ketçap ister misin?
ben de dondurma istiyorum.
Ketçap, ketçap tamam. Ayran. Hayır, o ketçap. O ha, o kola. Buyurunuz. Buyur, dondurma.
Barbie'n düştü.
<laughs> Ya bana da dondurma. Bu sana vereceğim. Tamam. Bana da patates.
Dondurma düştü.
Ben bundan şundan istiyordum. Bu hiç olmuyor. Ben de hamburger istiyorum. Tamam, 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 tamam. Şunu.
Balık isteyen yok mu?
Ben çay istiyorum. İstiyor bu istiyor.
Oo, hamburgere bak. Hanginiz hazırladı bunu?
Bunu ben hazırladım. Şunu al. Aldım. Tamam. Bana da hamburger. Tamam, hamburgeri veriyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tuz. Tuz. Tuz koymak isteyenler var mı? Ben. Tamam.
Tuzluk mu?
Ay. Tamam. Bıçak. Evet. Bıçak kim ister?
Bunu ben kullanacağım.
Bıçak kim ister?
Ben isterim.
Tamam. Afiyet olsun.
Tamam, kesiyorum.
Hayır kesme.
Keseyim mi?
Kesme. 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 Neyse. Meyve isteyenler var mı?
Kestim. Kestim.
Meyve isteyenler var mı?
Kestim.
Meyve isteyenler var mı?
Kesiyorum.
<laughs> Dur üstüne peynir.
Ama
Peynirsiz güzel olmaz tadı.
güzel olmaz tadı.
Ne koydun Aylin içine?
Bir şey koymadım.
Ee, kesiyorum. Kesiyorum.
Şunu yaptık.
Şöyle kesiyorum.
Tamam, ne koydun içine?
Ben peynir.
Öyle patates koydum içine.
Patates koydun. Ama patatesler burada.
Dur. Sen bıraksana. Kesiyoruz.
Sen ne yapıyorsun Hazal?
Peynir diyorum.
Peynir de koyun içine.
Aydın kesiyor ki ben koyuyorum, Aydın kesiyor. Ben koyuyorum, Aydın.
Ketçap sıktınız mı?
Aydın unuttu. Aydın ketçap sıktı mı?
Sıktım.
Balıklara bakıyor musun? Yanacaklar.
Balıkların altını kapattım.
Kapattın. E, hadi tabakları al o zaman. Servis yap.
E çok kalmadı ki.
Ya.
Ay dağıttın ki.
Kestim.
Al buradan tabak.
Hmm, tamam. Köfte çok güzel. Ben bunu seviyorum.
Sen köfte mi yiyeceksin?
<laughs> Ya patates.
Al bunu da al.
Oo.
Bunlarla da hamburgeri kes.
Bunu da al Hazal.
Şöyle hamburger.
Her şeyi dağıttı ya. Arkadaşlar Aylin dağıtıyor hepsini.
Ay aa, aa, ketçap döktük. Düştü. Ay kesiyorum. Aa, kapağını açtım. Aa, Allah yarabbim döktüm ya. Çakkan getirecektik, çakkan yok. Beni izleyin. O zaman beni izleyin.
İçecek dökülmüş üstüne.
Hamburger.
Elbisesi mahvolmuş. Aylin. Aylin.
Aylin.
Eşeğelim var mı oldu? Hamburgeri keseceğim hamburgeri. Beni izleyin.
Ketçap, ketçap. Bir kere üstünü mahvettin kızın ya, dönünü mahvettin ya.
Kestik.
Aylin, senin söylediğin bir şarkı vardı. Onu söyler misin?
Sevdiğim şarkımı.
Hı hı. Hani bir şarkı söylüyordun ya.
Ses.
Issız duvarlar. N- Nasıldı o?
Ben şu andan kesiyorum, işim var.
Söylemeyecek misin?
Söylemeyeceğim.
Peki.
Aa, döktük parçasına.
Ya üstüm ketçap oldu ya.
Aylin, ne oldu sofraya?
Ya lan. Kesiyoruz, kesiyoruz. Yeah. Üstüm patates oldu ya. İçerisinde kaldım. Şu. Hmm. E çekin ya. Ya. Allah ya Rabbim ya Resulallah. Aa, üstüme döktüm.
<laughs>
Kırıldı. Kırıldı dondurmam. Kırıldı dondurma. Rabbim, Rabbim ne biçim adet saplayacağım ben sana.
Aylin, sakin ol.
Ben saplayacağım. Elbisem. Elbisem halletti. Ben buradan çıkayım.
Arkadaşlar sofrayı darmadağın etti şu an.
Maskeyi kesiyorum.
Evet, masanın hali.
Kestim. Şunları da keseyim.
<laughs>
Şunları da keseyim.
Ya bir dakika ya. Koltuğun altına eşyalar gidiyor.
Kesiyorum. Her şeyi kesiyorum. Kestim.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>